Yıllardır bu Tokağaç mezramızda 60 yılda yakındır yani yol var ama hizmet pek yoktu yani. Ama şu anda çok güzel bir yol yapıldı. 3,5 kilometrelik bir yolumuz var şu anda. Allah'ın izniyle ilkbaharda asfaltlanmasını talep ediyoruz Sayın Valimizden. Bu sene 3,5 kilometrelik bir yol genişletmesi ve stabilizesi yapıldı. Eğer bu imkanlar biraz daha güzel olursa insanlar köye gelip köye dönüşleri olacak, hayvancılık olacak, tarımcılık daha güzel olacak. Bu vesileyle Sayın Valimiz Ali Çelik Bey'e, Sayın İlçe Kaymakamımız Mustafa Akın Bey'e kendilerine çok teşekkür ediyorum. Merkezlerde, yani şu anda Yüksekova merkezinde asfaltlamanın olmadığı halde köylere mükemmel hizmetler getirdi. Ne desek yetmiyor yani, o mükemmel işleri var. Teşekkür ediyorum kendisine. Köyümüz adına da. Kötü bir yoldu. 67, bu kadar kötü bir yoldu. Öğrenciler taşıma sistem var köyde. Öğrenciler yürüyerek bazen kış şartlarında yürüyerek gelip gidiyorlar. Kayalık olduğu için hem kışın burası kapanıyordu, açılmıyordu. Hem kayalık hem yol bozuk. Zaten geliş gidişler çok sıkıntılıydı buralar için. Ama şu anda gerçekten mükemmel bir yola kavuştuk. Harika bir yolumuz oldu. Eğer imkanlar biraz daha güzel olsa, yol olsa, su olsa, sulama ve içme suları biraz daha imkan tanınsa bizim bu taraflara, hem hayvancılığa elverişli hem tarıma elverişli harika şeyler olacak yani. Köylerde de Yüksekova genelinde şu anda araçlar yani özel idare araçlarının şu anda Yüksekova'nın genelinde yani bütün köylerinde çalışıyorlar. Yani ne desem Ali Çelik Bey'e gerçekten yani çok minnettarız. Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın, var olsun.